Yeni bir video ile herkese selamlar. Ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Reel'e geldik annemle beraber. İnanılmaz bir yağmur yağıyordu. Ben de duştan çıktım, saçlarım ıslak. En yakın kapıda annemi arabadan indirdim. Arabayı park edene kadar yağmur durdu. Görüyorsunuz zaten güneş açtı. Ya Adana'da inanılmaz kafası karışık bir hava var. Yani güneş oluyor, bir anda yaz gibi oluyor. Daha sonra işte birden gök gürültülü yağmur başlıyor. Evet, ben de böyle saçlarım ıslak çıktım bakalım yani hastalığa yine davetiye. Dışarıda inanılmaz rüzgarlı bir hava vardı. Saçlarım glossuma falan yapıştı yani. İnşallah yüzüm gözüm düzgün görünüyordur şimdi. Annemin yanına geldim. Madame Coco'daymış şimdi. Annemi dediğim gibi önce bıraktım. Arabayı park edene kadar. Arabayı park edene kadar güneş açtı.
Evet, açtı hava.
Annemleyiz.
Merhaba.
<laughs> Anneme alışveriş yapacağız bugün. Ben onun eşlikçisiyim yani, yancısıyım. Ben bir şey almayacağım bugün.
Neden?
Desem de inanma. <laughs> Ben dediğim gibi bugün annemin eşlikçisiyim.
İnanmam.
Annem alışveriş yapacak. Ben de ona eşlik etmeye geldim. Yani yine ufak tefek bir şeyler alırsam gösteririm. Ama bu bir alışveriş vlogu olsun istemiyorum. Annemin işleri var. Onları bir halledelim. Sonra annemle kahve içeceğiz. Kız kıza date. Ama bu sefer işlerimizi çabuk bitirelim. Geçen sefer kahve içemedik.
Evet, vaktimiz olmadı.
Evet, vaktimiz olmadı. O yüzden
Bu sefer güzel bir kahveye hak edeceğiz.
hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs> Hemen bitirelim o zaman işimizi.
Evet.
Tamam. Annemin alışverişini bitirdik. Çok hızlıca bitirdik bu sefer. Gratis'e doğru gidiyorum. Birazcık böyle saç maskesi falan bakacağım. Havadan mıdır artık bilmiyorum. Saçlarım bayağı böyle tiftik tiftik duruyor. Nemini kaybetti. Bence herkeste aynı problem vardır. Çünkü arkadaşlarım da aynı şeyi söylüyorlar. Saçımda, yüzümde böyle değişimler oluyor. Böyle pul pul dökülüyor. Saçım da öyle. Şimdi bir maske bakacağım saçıma. Bir de şampuanıma bakacağım indirimde mi diye. Alışverişimizi yapalım. Urban Care'in bu serisini almaya karar verdim. Keratinliymiş. Yoğun saç bakım maskesi diyor zaten. Bu maskeyi almışken bir de şampuanını da alacağım şurada. Bunu aldım. Bir tane de şampuanını alıyorum. Bakalım bir deneyelim nasıl olacak. Ve yazın kullandığım seri de indirimdeymiş. İndirimdeyken almak istedim bunda. Yine Urban Care'in şampuanını alıyorum. Sıvı saç kremini alacağım indirimdeyken. Saç bakım maskesini alıyorum. Güneşe karşı koruma diyor zaten. Evet, bunu da atıyorum sepete. Bir tane de body mist alacağım gelmişken. Eda Taşpınar'ın body mistleri indirimdeymiş. Hem kokulu şöyle hem ışıltılı. Elime de sıktım zaten. Biliyorsunuz ki ışıltı deyince de ben. Şimdi bunu da alıyorum. Teşekkürler.
Kahveden vazgeçtik. Beri hibisküs içiyoruz karşılıklı. Biraz dinleneceğiz. Ben kamerayı açmadığım süreçte tabii ki çok fazla mağazaya girdik çıktık. Annem alışveriş yaptı. Şimdi berilerimizi içtikten sonra yavaş yavaş eve doğru geçeceğiz. Kesinlikle tüm yazın favori içeceği bu. Yazın soğuk kahve içmiyorsam kesinlikle beri hibisküs içiyorum. Annemi eve bıraktım, şimdi eve doğru geçiyorum. Araba Burak'a lazım tabii ki. Özel derse gidecek. Bugün de güne klasik rutin ev işleriyle başladım. Banyoları temizledim, evi süpürdüm, sildim. O arada annem geldi. Hazır yemek getirdi sağ olsun bana. Yemek derdiyle uğraşmayacağım şimdi evde. Bir kahve yapayım. Kahve eşliğinde aldıklarımı zaten göstereceğim size. Bugün çok plan yapmayacağım. Aslında çıkar bir yürüyüş yaparım diye düşünüyordum ama yok, başım çok ağrıyor gerçekten. O yüzden yürüyüş iptal. Evde böyle dinlenme moduna geçeceğim artık. Biraz edit yaparım. Dizi falan izlerim Burak gelene kadar. Zaman geçiririm. Zaten aç da değilim şu anda. Eve çıkayım. Evde tekrar görüşürüz. Eve gelir gelmez kahvemi yaptım. Gösterdim zaten kahvemi yaparken de size. Şöyle keyif kahvemi yaptım. Evi zaten sabah temizlemiştim. Mis gibi şu anda ev. Yemeğim de var. Annem sağ olsun bugün yanıma gelirken böyle bir şeyler yapıp getirmiş. Arkadaşlar saçlarımın halini görüyor musunuz? Bu aralar havadan, Adana'nın havası rezalet yani. Adana'da olanlar zaten ne demek istediğimi anlayacaktır. Çok değişken bir hava olduğu için tenimde, cildimde ve saçlarımda inanılmaz bir kuruluk söz konusu şu anda. Böyle pürsük pürsük mü derler, öyle duruyor. Duştan çıktıktan sonra duşta hem bakım kremimi sürmüştüm hem de çıktıktan sonra böyle fıs fıs şeklinde sıvı saç kremi sürmüştüm. Öyle taramıştım ama şu anda aşırı kuru olduğu için canım sıkılıyor. O yüzden şöyle bir hiç aklımda yokken saç alışverişi yaptım. İhtiyacım olan ürünleri aldım. Şimdi ben saç ürünü olarak iki marka kullanıyorum. Ya Urban Care kullanıyorum ya da Elidor'un uzun ve yıpranmış saçlar için olan turuncu serisini kullanıyorum. Urban Care'da greyfurtlu bir seri var. Onu kullanıyordum uzun süredir. Ama şimdi ihtiyaca uygun bir alışveriş yaptım. Pürüzsüzleştirici etki diyor. Yani tam olarak benim ihtiyacım olan seriyi aldım. Eğer memnun kalırsam, özellikle maskeden memnun kalırsam bu seriyi almaya devam edeceğim. Bütün yazı bu seriyle geçirebilirim diye düşünüyorum. Bütün yazı zaten bununla geçireceğim derken benim yaz şampuanım da zaten geçen yaz da aynı şampuanı kullanmıştım. Urban Care'in yine bu yaza özel çıkardığı bir seri var. Yılank yılank yağlı. Onu da söylemesi zor şimdi bak. Yılank yılank.
Evet. Güneşe karşı koruma diyor. UV filtresi. Denizden sonra, havuzdan sonra güneşin etkisini gidermek için çıkarttıkları bir seri. Ben geçen sene çok memnun kaldım. Bende hala içeride var. Şöyle bir yarım kutu kadar hala var. Yazın bayağı kullanmıştım. Sonra yaz bitiminde kaldırmıştım. Şimdi yedek olsun diye bunu aldım. Bu serinin devamını da aldım tabii. Sıvı saç bakım kremini de aldım. Ve aynı zamanda şu maskeleri görmüşsünüzdür mutlaka. Her serinin bu şekilde bir saç maskesi var. Bunları tabii şu anda kaldırıyorum. Yaza yatırım olarak aldım ben. Ve her sezon mutlaka böyle bir body mist alırım ben. Body mistleri zaten çok seviyorum bu arada. Ben kışın da kullanıyorum, yazın da kullanıyorum. Kışın böyle her yere sıkıyorum. Yani kıyafetlerime vesaire de sıkıyorum. Yazın da mutlaka böyle içinde simler olanını tercih ediyorum. Çünkü sıkınca böyle parlamasını falan çok seviyorum. Galiba bu Eda Taşpınar'ın gratis'e özel çıkarttığı bir seri. Şöyle anlıyorum çünkü şurada bir gratis amblemi var. Çok güzel kokuyor. Ben böyle aqua, okyanus kokularını çok seviyorum. Bu da öyle kokuyor. Son olarak kasa önünden şöyle çok tatlı mor bir makyaj aynası aldım. Şimdi beraber de açabiliriz aslında.
One eternity later.
Kalktım, makasla açtım geldim ya. Bazı şeylerin açılımı bu kadar zor olmamalı ya. Evet. Boyutu da çok ideal, rengi de çok güzel. Pastel tonlarında, makyaj çantasına da atılabilir. Ben plaj çantası için aldım. Yakın zamanda çok yakın arkadaşlarımızın düğünleri var zaten. Oralarda lazım olur. Makyaj çantasına atarız. Böyle bir şeyim yoktu. Güzel oldu. Şimdi kahvemi içerken YouTube'u açacağım. Biraz vlog izleyeceğim. Sonra Aile dizisinin 7. bölümü mü 8. bölümü mü ne geldi? Ben biraz geriden takip ediyorum. Sonra edit yaparım. Burak bugün bayağı geç gelecek. Evde tek başımayım. Ben çekerken çok keyif alıyorum. Umarım siz de izlerken çok keyif alıyorsunuzdur. Vlogun bu kısmını burada kapatıyorum. Kamerayı tekrar açtığım zaman görüşürüz.
One day later.
Yeni bir günden herkese selamlar. Ben çok uzun süredir evde miskinlik yapıyorum uyandığımdan beri. Tüm işlerimi dün hallettiğim için bugün boşa düştüm. Ve tüm gün televizyon karşısında geçirdim. Resmen YouTube'un derinliklerinde kayboldum. Hazırlandım, dışarı çıkacaktım. Hem biraz yürüyüş yapacaktım, hem Gümüşlü'de bir işim vardı, onu halledecektim. Bir şeyler yiyip bugün bir arkadaşımla görüşeceğim, onu bekleyecektim. Aynı zamanda şöyle laptop çantamı da yanıma aldım. Edit de yaparım, biraz kendimle zaman geçiririm diye düşünüyordum ki Burak'ın bir boşluğu oluşmuş. O da tam zamanında beni aradı. Tam dışarı çıkacaktım zaten. Saat şu anda 3'ü çeyrek geçiyor diyebiliriz. Onun da bir boşluğu oluşmuş 2 saatlik, beraber yemek yiyelim mi dedi ve ben de asla hayır demedim tabii ki. Ziya Paşa'ya doğru gideceğiz ve sonra ben artık kahveciye geçerim. Burak da özel derse o sırada gider diye düşünüyorum. Zaten Selin'i beklerken böyle biraz edit falan da yapacağım. Yarına yeni bir video yetiştirmem lazım. Evde yapacağımı dışarıda böyle birazcık zaman geçireyim dedim. Nereye gidersek zaten siz de bizimle geliyor olacaksınız. Hava da bozdu. Yine yağmur atıyor. Güneşliydi sabah. Ama bakalım. Biz Burak'la buluştuk ama Ziya Paşa'ya gitmekten vazgeçtik. Hotel'e gideceğiz Gazipaşa'da. O yüzden tekrar dönüyoruz şu anda evimizin oraya.
Çok kalabalık şu an.
Evet. Garip bir cumartesi kalabalığı var.
Havada bozdu.
Evet, hava da kötü valla.
Aynen. O yüzden hiç Ziyapaşa'da yer aramaya gerek yok. Gidelim, otoparkımıza koyalım arabamızı. Oradan potaya geçelim, yemeğimizi yiyelim.
Evet, aynen.
Güzel. Sonrasına bakarız zaten ne yapacağım ben bilmiyorum. Ama Gümüşçü'ye gideceğim. Sen benimle gelecek misin?
Bakarız hayatım.
Burak şimdi trafikte savaşırken ben de bugün ne yapacağımızı anlatayım. Şöyle birazcık üstten bahsetmiştim gerçi ama Burak'la yemek yedikten sonra benim bir gümüşçüye gitmem lazım. İki tane çok sevdiğim bir gümüş kolyem vardı. Renkleri bayağı kötü oldu, soldu. Onları böyle altın rengine dönüştüreceğim. Çünkü çok yakın bir zamanda bir davete katılacağız, düğüne katılacağız. Orada kullanmayı düşünüyorum. Sonrasında da bir yere geçeceğim ben kahve içmeye. Hem edit yapacağım orada hem de Selin'i bekleyeceğim. Yağmur yağmazsa niyetim Ziyapaşa'ya gitmek. Yağmur yağarsa da Gazipaşa'da bir yerde otururum artık. Hem edit yaparım, o arada kahvemi içerim. Sonra da zaten Selin gelecek işten çıkınca. O kadar yağmur yağıyor ki ya, inanılmaz. Kışın böyle yağmur yağmadı değil mi aşkım? İyi ki Pote'ye geri dönmüşüz, iyi ki buraya geri dönmüşüz. Yoksa mahvolurduk yani. Ben yağmur durana kadar buradan çıkmam sen gitsen bile.
Ben de gitmem.
<laughs> Ne söyledik? Ben şimdi bir sushi özlemiştim. Burada sushi yiyeceğim ve noodle yiyeceğim. Burak da böyle bir tavuk yemeği söyledi. Yine ortaya söyledik. Karışık. Beraber yiyeceğiz. Ben senin tavuk yemeğinden de yerim. <laughs> Adana'da olanlar için ekstradan buradan bir bilgi vermek istiyorum. Happy Hour sistemi var burada. Hafta içi her gün saat 11 ile 15 arasında ana yemek öncesinde çorba ve yemekle beraber soft içecek ve salata ikramları. Hatta sonrasında çay ve kahve de ikramları. Biz bir kere değerlendirmiştik bunu değil mi aşkım?
Evet, öğlen denk gelmiştik.
Evet. Önden çorba geldi, yemeğin yanına salata geldi. Yemekle beraber bir tane soft içecek geldi. Soda ya da kola ya da herhangi soğuk içecek tercih edebiliyorsunuz. Yemek gitti. Yanına çay kahve zaten ikramları. Çay da içebiliyorsunuz, kahve de içebiliyorsunuz. Biz Türk kahvesi içmiştik. Güzel yani bayağı. Keşke hafta sonu da olsa. Pazar, pazartesi, perşembe günleri sushi'de, rollerde %20 indirim varmış. Şöyle ay sinek geldi ya. Neyse. Bir gün de hafta içi sushi yeriz.
Biz buraya çekmedik mi ya?
Çekmedik. Yağmur durdu gibi aşkım.
Duracak aşkım zaten ya.
Çok acıkmıştık. Göstermeyi unuttum. Şöyle yemeğe devam ederken göstereyim dedim. Ben sebzeli noodle söyledim. Yanına karidesli sushi söyledim. Burak da aşkım seninki kremalı tavuk muydu?
Evet, kremalı mantarlı tavuk.
Evet, klasik kremalı mantarlı tavuk.
Ben de özlemişim ama.
Değil mi? Çok lezzetli değil mi her şey?
Ben de bayıldım vallahi, her şey çok lezzetli. Yani noodle bir tık daha lezzetli olabilirdi. Onun dışında böyle sushi çok güzel. Burada denemediyseniz deneyebilirsiniz. Biz 3 kez ya da 4 kezdir geldik buraya, değil mi? Biz 4. gelişimiz buraya, değil mi?
Evet.
İkisinde zaten sushi yedik. Diğerlerinde çökertme falan yemiştik. Çok güzel. Sushi de başarılılar gerçekten. Biz bayağıdır burada oturuyoruz. Yemeğimizi yedik, çaylarımızı içtik. Şimdi Gümüşçü'ye gideceğiz. Şöyle küçük de bir kutuya koydum. Benim iki tane çok sevdiğim kolye var. Bir tanesi şöyle deniz kabuklu. Ay Burak yine birbirine girmiş bunlar. Aşkım. Bir tanesi şöyle deniz kabuklu. Diğeri de şöyle asansörlü. Nasıl göstereceğim şimdi? Tam olarak şöyle. Şöyle asansörlü. Çok şık duruyor. Karardı. Yani klasik gümüş. Ben şimdi bunları altın rengine çevireceğim. Çünkü bir elbise siparişi verdim Trendyol'dan. Onunla çok uyacağını düşünüyorum. Çünkü altın renkli takılarımı kombinleyeceğim onunla beraber. Şimdi Atatürk Caddesi'ne geldik. Gülbahçe sitesi içerisinde Vedat Gümüş var. Normalde kolyelerin rengi rose gold'tu. Ama onu gold'a çevireceğiz şimdi. İnşallah yaparlar. Bahar Caddesi'nde yeni açılan bir kahveciye geldim. Happiness diye. Birazdan ortamı gösteririm size. Türk kahvesi söyledim. Selin'i bekliyorum. Burak'la ayrıldık. Ben birazcık yürüyüş yaptım. Sonra hem kahvemi içeyim hem de edit yapayım diye böyle sakin bir yer buldum kendime. Burası yeni açılan bir kahveci. Ben gelip geçiyordum zaten ama böyle bir türlü oturmak kısmet olmamıştı. Şimdi size birazcık ortamı göstereyim. Adana'da olanlar için fikir olsun. Hem böyle bilgisayarınızı alıp gelip çalışabilirsiniz. Hafta içi çok sakin oluyor. Hem de çok merkezi yerde, Bahar Caddesi'nde şu anda. Gazipaşa Bahar Caddesi'nde. Çok güzel olmuş. Hemen şimdi kamerayı çevirip gösteriyorum. Kendime bir Türk kahvesi söyledim. Burada yeni videonun editine başladım. Şöyle bir çalışma masası var uzunca ve masanın altında da prizler varmış. Online çalışanlar gelip burada işlerini halledebilirler. Mekan da çok tatlı dizayn edilmiş. Ben bir saate yakındır oturuyorum. Edit yapmaya devam ediyorum. Dışarıda inanılmaz bir yağmur var. Selin de gelemedi bu arada tabii, çok haklı olarak. Kenan Evren'de o şu anda. Normalde arabayla gelecekti ama çok yağmur var. Arabası da yokmuş. Haklı olarak gelemedi. O yüzden görüşme planımızı iptal ettik. Ben artık onun ofisine gideceğim. Orada kahve içeceğiz. Şimdilik ben buradayım. Oturuyorum. Eve geçeceğim birazdan.
O kadar soğuk ki arkadaşlar, bakın kamerayı elime alamadım yolda yani. Gerçekten Adana'da olanlar bilir. Yani yaz geldi. Biz doğalgazı falan kapattık. Şimdi kış tekrar geldi. Tırnaklarım, cildim falan bayağı kuru. Dün de bahsetmiştim zaten. Saçlarım da çok kuru. Ve hasta oluyorum galiba. Yani hastalığa zaten davetiye çıkartmıştım. Dün saçlarım ıslak çıkmıştım dışarı. Biliyordum yani hasta olacağım. Şu anda burnum yanıyor, boğazım yanıyor. Kesin hasta olacağım. Şimdi o yüzden kendime bir çay demleyeceğim. Ve kamerayı açmadığım sürede şöyle A101'den de abur cubur aldım. Şimdi onları beraber yerleştireceğiz. Makyajımı da beraber çıkartalım. Bir de aklımdayken fırçalarımı yıkamak istiyorum. Onları beraber yıkarız. Ve tırnaklarıma peeling yapmak istiyorum. Şu Mara'nın kolay pedikür peelingi var. Çünkü kenarları o kadar kurudu ki soğuktan. Onu yaparız. Biraz banyoda beraber zaman geçirelim ve daha sonra ben pijama moduna geçeceğim. O arada da çayım demlenmiş olur. Çayımı alacağım, abur cuburlarımı yanıma alacağım ve edite devam edeceğim. Mikrodalganın üzerindeki bu kapağı hem kahvaltılıkları yerleştiriyorum böyle. Ön tarafı da böyle çikolataları ve gofretleri koyduğum yer haline getirdim. Çünkü ben çikolataları dolapta sevmiyorum. Mesela şöyle iki tane son karamım kalmış. Şurada o gün marketten aldığımız şu mini Coco Star'ların bulunduğu çikolata şeyi var. Şurada yemediğimiz arta kalan ve bayatlamaması için poşete koyduğum minik mekvitler. Şunun devamı son bir paket kaldı zaten. Banyodan selamlar. Çayımı demledim. Şöyle pijamalarımı giydim. Ve banyoda birazcık zaman geçireceğiz sizinle. Bugün cildimi ve ellerimi bayağı bir nemlendirmek istiyorum. Çünkü aşırı kuruduğunu hissediyorum. Aşırı rahatsız oluyorum. Neyse beraber yapacağız zaten. Şimdi şöyle fırçaların hepsini getirdim. Birazdan kameranın açısını değiştireceğim zaten ama şöyle kullandığım fırçalar bunlar. 1,5 ayda bir falan yıkamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bazen 2 ayda bir oluyor. Sizde de mutlaka öyle oluyordur. Unutuyorum. Zaten cildim alarm veriyor. Mesela birkaç tane sivilce çıktı. Şu burnumda da sivilce çıktı. Dedim ki hemen fırçalarımı yıkamalıyım. Hem fırçalarımı yıkayacağız hem de süngerimi yıkayacağız. İlk adımımız bu olacak. Daha sonra tırnakları halledeceğiz. Daha sonra cildi halledeceğiz. Şimdi sizi yakına alıyorum. Kameranın açısını değiştiriyorum. Beraber fırçalarımı yıkayacağız. Ama ondan önce şunu göstermek istiyorum. Ben fırçalarımı neyle yıkıyorum? Şöyle bir yüz yıkama jeliyle yıkıyorum. Evet, bunlar için mesela böyle sabunlar vesaire var. Ama ben onları kullanmıyorum. Bu yüz yıkama jellerinden alıyorum, böyle indirimli falan. Kullandığım ürünler, cildime kullandığım ürünler ayrı. Bunu sadece hem fırçalar için kullanıyorum hem de eve bir misafir gelirse hemen misafir banyosuna şöyle set olarak koyuyorum.
Şöyle göstereyim. Size de fikir olsun. Evet, şimdi bu Dermokil'in yüz yıkama jeli ile fırçaların hepsini temizleyeceğiz. Zaten çok uzun süredir elimde. Sadece fırçalar için kullandığım için şöyle şu kadar falan kullanmışım. Şimdi tekrar fırçalarda kullanacağız. Kameranın açısını değiştiriyorum. Fırçalarımın hepsini yıkadım. Şöyle mis gibi oldular. Burada birazcık süzülsünler. Daha sonra içeri tarafa alacağım. Şöyle süngerimi de yıkadım. Şimdi bunlar bu şekilde burada süzülsün. Biz de tırnakları yapmaya geçebiliriz. Mara'nın bu kolay manikür peelingini uygulayacağım. Şöyle biraz karıştırmak gerekiyor. Ama önce kağıt havluyu kenara aldım. Şöyle elimle karıştıracağım ama bayağı dipte şu anda yağ ile karışması gerekiyor peelingin. Şöyle göstereyim size de. Uzun süredir yapmıyordum çünkü. Şu anda donmuş galiba. Aslında bir kaşıkla karıştırsaydım daha iyi olurdu ama kenarlarına şöyle gelişi güzel sert bir şekilde masaj yapıyorum ki kenardaki kuruluklarını alsın. Aynı zamanda kütikülleri de gidersin. Hızlı bir şekilde kütikül gideriyor zaten. Uzun süredir ihtiyaç duymamıştım bu peeling'e. Yağı inanılmaz donmuş. O beni çok zorladı. Ama şu anda ellerimi sadece suyla yıkadım ve böyle nemlendirdi. Tırnaklarım da böyle oldu. Şimdi önce şu saçlarımı bir toparlayayım. Şöyle kocaman büyük tel tokalarla toplamıştım. Küçük bir topuz yapalım. Şu şekilde. Şimdi ev topuzu yaptım ya, çok güzel olur bak. Yani şunu dışarıya çıkarken yapmaya çalışayım, olmaz. Şimdi cildimi yıkayacağım. Daha sonra bolca nemlendireceğim. Yıkama jeli olarak her zamanki favorimi kullanıyorum. La Roche-Posay'in Effaclar serisi. Burayı zaten geçen videoda da göstermiştim. Hızlı bir şekilde geçebiliriz. Hemen yüzümü yıkayıp geliyorum. Bu sefer cildimi iki pompayla yıkadım. Normalde tek pompa yetiyordu ama şimdi ihtiyaç hissettim ve iki pompa yıkadım. Ve şimdiki adımımız tabii ki tonik. Tonik adımını da biliyorsunuz. Daha önce göstermiştim zaten. Şivek'in şu toniğini kullanıyorum. Ve tonik adımından sonra çıkan kir.
Şimdi biraz bekliyorum. Hatta beklerken kremden önce şu göz çevresi serumunu sürebilirim. Bolca göz altlarımı ve göz çevremi bolca nemlendirmek istiyorum. Bugün gerçekten uyumadan önce cildimi neme doyuracağım. Hatta yatmadan önce 2 büyük bardak da su içeceğim. Bugün su içtim mi? Evet, içtim. Ama su içmeye de devam edeceğim. Çok kuru çünkü cildim havadan dolayı. Suyun da etkisi vardır diye düşünüyorum. Hem dışarıdan hem içeriden destekleyeceğim. Toniği de bayağı cildim emdi. Ve şimdi krem adımına geçebiliriz. İki kremi üst üste kullanacağım. İlki Effaclar'ın Duo serisi. Evet, bunu ben böyle birazcık krem gibi değil de, yüz kremi gibi değil de birazcık ilaç niyetine kullanmak istiyorum. Çünkü her zaman kullandığım bir krem değil. Ne zaman ki cildimde böyle pütürcükler oluşur ya da sivilceye eğilim gösterir cildim, hemen bundan kullanırım. Cildime önce bunu yedireceğim. Kusurlu bölgeleri kurutuyor. Yani sivilcenin olduğu bölgeleri kurutuyor. Elimdeki en güçlü nemlendiriciyi kullanacağım. Balçık gibi olduğuna eminim. Ziaja'nın şu Manuka serisi. Ben bunun serisini almıştım. Ziaja bir ara çok popüler olmuştu. Hatırlarsınız. Hem yıkama jelini almıştım hem de gece kremini almıştım. Zaten night cream yazıyor şurada. Ben bu tarz yeni markalar deneyeceksem ve o markada gece bakım kremi varsa önce geceyi almayı tercih ediyorum. Niye böyle bilmiyorum. Bu kremden çok memnunum aslında ama her zaman kullanmıyorum. Çünkü böyle balçık gibi. Çok güzel kokuyor. Evet, kokusu muhteşem. Cildiniz çok kuruysa bu ürünü kesinlikle tavsiye ediyorum. Bence gece ürününü alın ama gündüzü bilmiyorum, kullanmadım. Şu anda cildimdeki parlamayı siz de görebiliyor musunuz acaba? Kesinlikle görülüyordur. Görülmemesi imkansız bu parlamanın. Cildimi iyice neme doyurdum. Şimdi dediğim gibi 2 bardak daha su içeceğim. Kendime görev edindim. Bunun da şöyle bir aparatı var aslında. Geçen videoda fark ettim, kullanmamışım. Kullanmıyorum zaten, sadece ben kullandığım için. Bakın şimdi gelmiyor. Zaten sinir ediyor yani. Evet. Hemen şöyle gözaltı maskelerini de yerleştireyim. Cildimizi neme doyurduk. Gözaltlarımızı neme doyurduk. Son olarak dudaklarımı da nemlendireceğim. Ama şu Avon'un yağını kullanacağım. Birazcık parıltılı evet ama nemlendirmesinden çok eminim. Bu yağdan çok memnunum. İkincisini sipariş verdim bu arada. Dudaklarımı da bununla iyice nemlendirdikten sonra zaten hemen çekiyor. Şöyle biraz taşıra taşıra da sürüyorum arkadaşlar. Dudak çizgimden biraz taşıra taşıra sürdüm.
Cildimin neme o kadar ihtiyacı varmış ki şu anda o balçık gibi halinden eser yok yani. Kremin balçıklığı şeyi gitti. Tamamen kremi cildim emdi şu anda. Saçlarımı da artık bir sonraki vlogta beraber yaparız. Saç maskesini de beraber deneriz. Urban Care'dan aldığım saç maskesini. Ondan çok ümitliyim. İşe yarayacağını umut ediyorum. Ve ben artık bu videoyu yavaş yavaş kapatmak istiyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz beni desteklediğinizi göstermek için abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü desteklerinizi ancak bu şekilde görebiliyorum. Umarım videoyu da keyifle izlemişsinizdir. Çünkü ben çekerken çok keyif alıyorum. Fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Bu videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Takipte kalın.